Değerli dostlar, herkese merhaba. Sizlerle bu yayında iki milletvekilinin konuşmasını paylaşmak istiyorum. Birinci vekilimiz HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu ve HDP Milletvekili Kemal Bülbül. Değerli dostlar, AKP'nin meclise sunduğu vergi usul kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik teklifi görüşülüyor mecliste ve bu teklifin içeriğine tepki gösteren HDP milletvekillerinin konuşmaları sosyal medyanın gündemine oturdu. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz yayını beğenmeyi ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. HDP Kocaeli Milletvekili Gergerlioğlu AKP sıralarına dönerek konuştu. Vicdanınız nasıl kabul ediyor? Nasıl sürekli böyle susabiliyorsunuz dedi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ben konuşmama AK Parti grubuna bir soru sorarak başlayacağım. Bakalım bu soruyu bilebilecekler mi? Bir şiir okuyacağım. Allah'ın 10 kulunu bekleye dursun 10 kul, bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz, kusulara şah olsa. Kimdir bunun yazarı ve ne anlatmaktadır? Ne anlatmaktadır? Bakın, Necip Fazıl'ın Destan şiirinden bir alıntı yaptım. AK Partililer yıllarca bu şiiri okuyarak halka biz sosyal adaleti sağlayacağız diyerek geldiler. Şimdi bu şiirdeki bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa ifadesinin tam tersi her vukuatı işlediler. İşin doğrusu kurttan bile beter oldunuz. Bakın, sabahtan beri ben anlayamıyorum arkadaşlar. Bakın şu gecenin bu saatinde buradayız. Onlarca vekil size Pandora belgelerini soruyor. Büyük skandalı soruyor. Kollanan şirketleri soruyor. Ve tık bir cevabınız yok. Aylardır biz size talan edilen bütçeyi soruyoruz. O yapılan köprülerden geçen arabaların nasıl paralarının patronlara verildiğini soruyoruz. Yapılan havaalanlarına O inen uçakların parasının nasıl boş yere inmeyen, daha doğrusu uçakların parasının nasıl olur da patronlara verildiğini soruyoruz. Çıt yok. Ya gerçekten anlamıyorum. Niye konuşmuyorsunuz arkadaşlar? Bu bir vicdan meselesi. Reddedebiliyor musunuz? Hayır, reddedemiyorsunuz. Pandora belgelerini reddedebiliyor musunuz? Hayır. Beşli çetenin 128 defa vergi silinmesi olayını reddedebiliyor musunuz? Hayır. Nasıl vicdanınız kabul ediyor bunu? Olacak iş mi bu? Nasıl susabiliyorsunuz bunlara? Daha çok şeye sustunuz siz. Her şeyi susarak geçiştiriyorsunuz. Ruhsar Pekcan. Ya dolandırıcılık yaptığı apaçık belli olan bir bakan anında görevden alınıyor. Hakkında hiçbir işlem yok. Tek biriniz çıkıp tek bir kelam etmiyorsunuz. 10 bin dolar alan siyasetçiyi biz mi söyledik? Sizin bakanınız söyledi. Süleyman Soylu söyledi. Kim bu insan? Neden çıkartılmıyor ortaya? O zaman yalan olduğu söylensin. Hayır, var. Peki savcılar nerede? Hiçbirisi yok ortada. Hiçbirisi yok ortada. Daha dün Sedat Peker ölüm listelerinden bahsetti ya. Ölüm listelerinden. Bir arada dedi Sedatçılar kullanılıyordu. Şimdi de Sadatçılar kullanılıyordu. Neredesiniz? Niye susuyorsunuz? Bilmiyor muyuz? Bilmiyor muyuz? Sedatçıların kullanıldığını bilmiyor muyuz? Niye susuyorsunuz bunlara? Aa, öyle yok. Biz soracağız. Halk adına,
AKP'li vekil sorma, sus diyor oradan seslenerek.
millet adına soracağız. Sus demek yok. Sayın milletvekili, sus demek yok. Bu sorulara cevap veremeyip oradan niye bağırıyorsun deme. Ben burada millet adına bağırıyorum. Bu paralar niye talan edildi diye soruyoruz. İşte bakın son örnek. Son örnek. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda ne dolaplar dönmüş. Allah aşkına ya. Hayvan ithalatı yapılmış Uruguay'dan ve ardından orada bir takım maddi çıkarlar dönmüş, rüşvetler dönmüş. Hatta en sonunda Devlet Denetleme Kurulu bakanlık hakkında soruşturma başlatmış ya. Bakın iktidarınızda ilk defa oldu bu. Şu ana kadar her şey sümen altıydı. Her şey sümen altında ve Devlet Denetleme Kurulu bakanlık hakkında soruşturma başlattı. Nasıl susuyorsunuz buna? Hani bu Taksim'i kurt yapmaz kuzulara şah olsa, vallahi kurttan beter oldunuz. Vallahi kurttan beter oldunuz. Başka bir şey değil. Güya vergi adaletiyle ilgili bir şeyden bahsedeceksiniz, bahsediyorsunuz. A'dan Z'ye tüm maddelerde burada vergi adaletiyle ilgili hiçbir hususun olmadığı apaçık ortada. Ya asgari ücretliden 500 liraya yakın para kesiyorsunuz ama bakıyorsun lüks tüketim maddelerinden hiç vergi alınmıyor. Zenginin, patronun vergileri siliniyor. Gariban ücretliden stopaj kesiliyor.
Ve daha sonra biz bütün bunları söylediğimiz zaman
Tamamlayalım lütfen.
ben Kocaeli Milletvekili olarak ilçelerimde yüzlerce esnafımla konuştum. Gerçekten o kadar büyük feryatlar var ki insanlara sordum, not da aldım. Alım gücü yok insanlarda. İnsanlar alamayınca biz de üzülüyoruz diyor esnaf. Çok sıkıntı var. Küçük esnaf bitti şu an. İnsanlar çok zor durumda. Küçük esnaf olduğunuz zaman halkla berabersiniz. Büyük mağazalar halkı bilemez. Biz insanlarla konuşuyoruz vekilim, biz biliyoruz her şeyi diyor. Küçük esnaf bize bunu söylüyor. Her şey iki misli, alım gücü düştü, bizim işler de durgun. Eskiden daha iyiydi ama idare ediyoruz. Kiralar çok arttı, sigorta primleri çok yüksek, stopajdan şikayetçiyiz diyor. Feryatlar yükseliyor insanlardan. Elektrik faturalarından bahsediyorlar, ayrımcılıktan bahsediyorlar ve diyor ki doların hali nedir? İşte dün Merkez Bankası Başkanı sorumsuz açık.
Teşekkür ediyoruz Sayın Gergerlioğlu.
Şu meclisteki dakika olayı çok sinir bozucu bazen arkadaşlar.
Neydi?
Şimdi de Kemal Bülbül konuşacak. Sayın Bülbül gerçekten konuya girişi çok samimi. Ben <laughs> videoyu size vermeden önce de birkaç kez izledim ve gerçekten gülümsememe neden oldu. Çünkü öyle bir tiye alan bir çıkış kullanıyor ki Kemal Bülbül bir cümle kullanıyor ki vay ne diyor diyerek AKP'nin teklifini tiye alıyor.
2002 Taksim 3854 sayılı Vergi Usul Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin 23. maddesi. Vay lımını, ne alengirli cümle. Yani bunu dinleyen der ki memleket kurtuldu vallahi. Yani düze çıktık. Ekonomi kurtuldu. İşte şahlandı vesaire.
Ay.
Evvelasılı kelam üzerine bir şey söylemek lazım tabii. Vergi usul kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik öngören bu kanun teklifinin mükelleflerin vergi uyumlarını gözetmek, vergi güvenliğini artırmak, sosyal devleti ve rekabet ortamını güçlendirmek, yatırımları teşvik edip ihtilafları sonlandırmak ve vergi uygulamalarında öngörülebilirliği sağlamak gibi amaçları olduğu iddia ediliyor. Ama bu iddialara iddia makamının kendisi de çok büyük ihtimalle inanmıyor.
Şimdi torba yasa mı, zorba yasa mı, hurda yasa mı, nedir böyle karma karışık şeyler getiriliyor. Ve tam da hangi dönemde yapılıyor? Pahalılığa, açlığa, pahalılığa fahiş fiyat. Fahiş fiyatın sorumlusunun da olmadığı, sanki başka bir güç var memleket şey yapan, fahiş fiyat diye bir şey çıkarıyor. Efendim bu fahiş fiyata müdahale edeceğiz. Bilinmeyen bir rakip var hükümetin, fahiş fiyata müdahale edilecek. Efendim hani bir isim koymuşlardı vaktiyle, çıraklık, kalfalık, ustalık. Bu çıraklık, kalfalık, ustalık neyle devam ediyor şimdi? Pahalılık, işsizlik, yoksulluk, yolsuzluk, efendim vergi. Şimdi bu vergiden söz edilirken bu vergi kaçırmanın ayyuka çıktığı, artık bir yöntem haline geldiği, ayakkabı kutusundan Pandora kutusuna, Limak, Kalyon, Kolin, Rönesans Holding, Demirören Holding, Cengiz Holding, Çalık Holding, bunlar tutmuşlar ayakkabı kutusundan Pandora'nın kutusuna tutuşmuşlar el ele Sayın Başkanım. Kutu kutu pense oynuyorlar. Şimdi kutu kutu pensede kim arkasını dönse acaba? Arkasını dönen kim olacak ve bu arkasını dönme vakasının altından ne çıkacak? Efendim, şimdi üstelik bu kadar bakın millilikten, yerlilikten dem vuruldu, milli duyguların ayyuka çıkarılmaya çalışıldığı, en milli olan yarışması yapıldığı bir yerde paranın tamamına yakın, devlet bütçesine yakın paranın yurt dışına kaçırılmasına, ya bu nasıl bir anlayıştır, bu nasıl bir milliliktir, bu nasıl bir yerliliktir, bu nasıl bir ekonomiye sahip çıkmadır? Yani bunun üzerinde aslında konuşmaya değmez ama burada bulunmanın bir gereği olarak da konuşacağız, bunu değerlendireceğiz. Şimdi sevgili Dertli Divani'yi duymuşsunuzdur, insanı kamildir. Bakın bunu ne güzel anlatıyor. Diyor ki yaşanılası şu dünyanın, yaşanılası şu dünyanın ne tadı ne tuzu kaldı. Ömür denen şu zamanın çoğu gitti azı kaldı. Çalışmadan yiyenlerin, derimizi giyenlerin, nice benim diyenlerin ne izi ne tozu kaldı. Çürük ökçe yırtık taban. Buraya lütfen dikkat. Çürük ökçe yırtık taban, kurdu kuşu ettik çoban. Gariban daha gariban, ne çulu ne bezi kaldı. Bizden geçinen kallaşlar, döner geri bizi taşlar. Sıvıştı yaren yoldaşlar, ne sözü ne özü kaldı. Cahiller kendini aklar, kamiller özünü yoklar. Kurudu çaylar ırmaklar, serçeşmenin gözü kaldı diyor. Serçeşmenin gözü Hacı Bektaş.
Dertli divaninin varı, canandır canın özyarı, geçti bu devrin baharı, ne yazı ne güzü kaldı diyor. Ama şu ikisi çok önemli. Çürük ökçe yırtık taban, kurdu kuşu ettik çoban, gariban daha gariban, ne çulu ne bezi kaldı. Bizden geçinen kallaşlar döner geri bizi taşlar. Sıvıştı yaren yoldaşlar, ne sözü ne özü kaldı. Aslında insanı kamil, dertli divani tam da bunu anlatmış. Saygılar sunuyorum. İyi geceler.
Evet, HDP'li vekiller bence rüzgar gibi esmiş. Keşke anlasalar. Ağlanacak halimize aslında gülümsüyoruz ama HDP'li vekil orada bir cümle de kuruyor. Görevimiz gereği orada konuşmamız lazım diye. Biz de görevimiz gereği yayınlamamız gerekiyor. Ama ağlanacak halimize de gülüyoruz desek yeridir. Ekonomi bu haldeyken bir de bazı maddeler gerçekten ilginç, bir hayli ilginç. Umarım meclisten de geçmez ama çoğunluk AKP ve MHP'de değerli dostlar. Bütün yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Bu arada yayını beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Akşam 9'daki yayında görüşene dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Gündüz yayınlarımızı kısa tuttuğumuzu da biliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın.